Gün 10 gün gittik. Dünyanın parasını verdik. Kısa geçiyorum. En sonunda dediler ki size sertifika vereceğiz. Verin. 10 bin dolar verin. Dedim kalsın kardeşim. Sırf sertifika için 10 bin dolar istediler. Şimdi ben o sertifikayı almayınca bilmiyor muyum?
Ha, olmadı yani.
Alınca mı bileceğim? Ya kardeşim baştan söylese ben 20 bin lira verdim. Hiç o kadar zahmete girmezdim.
Evet.
Ya değil o. Ama bizim beynimiz hep diploma düzeyine indirgeniyor.
Hak etmek önemli.
Eğitim önemli olan, süreç önemli olan, öğrenmek önemli olan. O nedenle ben bazı şeylere soğuk bakıyorum. Enerji tedavisi evet çok gerekli ama vizyon nedir? Hormonu yerine koyalım. Ağrıyı keselim. Kesme kardeşim ağrıyı. Adam romatoid artrit, romatoid artrit olduğunu bileyim. Ben bileyim onun romatoid artrit olacağını, romatoid artritini engelleyeyim. Ağrısını kesmeyeyim. Gerekirse ağrıyı çeksin. Ha, ağrıyı ne zaman keserim? Eğer kişilerin ne yazık ki %90 gene böyle şikayet gidince hastalığı geçti zannediyor. Ya ağzında dilinde tüy kalmadı denir ya yani. Diyorum ki şikayet başka şey, hastalık başka şey. Şikayetin geçer. Bir haftada, 10 günde, 20 günde, bir ayda <clears throat> ama hastalığın iyileşmesi 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl belki sürecek. Bir süreç var. Hastalık çünkü aniden ortaya çıkmadı ki. Bir süreçle ortaya çıktı. Ama sen şikayetin eğer çıktığını, kaybolduğunu anladığın zaman hastalığın iyileştiğini düşünüyorsan yanılgı içindesin. Herkes aynı bilinç düzeyinde değil. Ben bazen şikayeti geçirtiyorum. Şikayeti ya hiç olmazsa yapabildiği kadar tedavisini yapsın. Ha şu var, zıplamalar var. Master anahtar gibi anahtarlar var. Yani bir bölümden diğer bölüme geçerken illaki 5 yıl geçmesi gerekmiyor. Zihinsel olarak hazırsa o süreci geçebiliyor. Ama eğer zaten zihin yerlerde sürünüyorsa, yani uçakla seyahat yapmıyorsun sen. Sen hala tırtıl tırtıl gidiyorsun. Ya da vizyonun çok büyük olduğunu zannediyorsun. Son model arabaya sahipsin ama Amerika'ya gitmek istiyorsun. Gidemiyorsun. Belli bir yerde kalıyorsun. Tedavilerde o yüzden ben zaman boyutunu hiç kullanmıyorum. Çünkü zaman boyutu kişiye bağlı bir boyuttur.
Değişir.
3 ayda da olabilir, 3 yılda da olabilir. O yüzden şimdi desem ki 3 yıl hata olacak, 3 ay desem o da hata olacak. Ama herkes de istiyor ki zaman. Öyle bir şey yok. Yani bir okul bitirmek gibi değildir bu. Bir diploma almak gibi değildir. Enerji tıbbını çok benimsiyorum. Alternatif kelimesini beğenmiyorum.
Tamam.
Tamamlayıcı tıp denilebilir.
Güzel.
Ama benim yaptığım şey tamamlayıcı tıp da değil.
Bütünsel.
Benim yaptığım tıp geleceğin tıbbı diyorum ben buna.
Yalnız hocam, hemen bu konuyla ilgili bir soru yönelteyim.
Evet. Hocam
Buyurun.
Az önce bize dediniz ki en iyi bildiğin işi yap sözü doğru bir söz değil dediniz.
Evet.
Şimdi sizin karşınızdaki o 3 ay eğitim almış insan bu en iyi biliyor, siz mi en iyi biliyorsunuz? Bir.
kimse bilmiyor.
İkincisi, bir de insanlar doğuştan itibaren bazı özel yeteneklerle, kabiliyetlerle, eğilimlerle doğar. O insanların mesela bir fazılsa ya git duvar ustası yapabilir mi? Yapamaz.
Yapabilir.
He.
<laughs> Yapabilir.
Yapsa da neye yarar? İşte siz doktorluğu iyi biliyorsunuz, onu güzel yapıyorsunuz.
Şimdi
Ben öğretmenim, onu yaparım. Ama
peki siz 15 yaşındayken öğretmenlik yapabilir miydiniz?
15 yaşındayken en iyi bildiğiniz iş öğretmenlik yapmak mıydı?
15 yaş. Siz doktorluk yapabilir miydiniz hocam?
İşte ben aynı şeyi söyledim. Ben aynı şeyi söyledim. Yaptığımız iş doğru bir laf değil o. Hayatımızı bloke eden bir laf. Siz kendinizi öğretmen olarak görüp, öğretmen olarak yaşarsanız, öğretmenlik yaparsanız bu harika bir şey. Ama aynı zamanda kendi ölüm fermanınızı verdiniz.
O yön verir.
Çünkü kendinizi artık geliştirmeyi durdurdunuz. Biliyorsunuz benim yaptığım en iyi iş öğretmenlik. Başka iş yaptın mı sen belki benden daha iyi doktor olacaksın. Belki bırak benden daha iyi doktor olmayı, kendi yaptığın öğretmenlikten daha iyi doktor olacaksın. Git tıp fakültesine, sınava gir, bir hazırlan bir dershaneye. Zaten öğretmensin. Yani fizik, kimya, matematik geçersin. Zaten öğretmen olduğu için 6 yıl tıp fakültesini çok rahat da bitirirsin. Arkadan mezuniyetini yaparsın. Arkasından ihtisas yaparsın. Bir ihtisas daha yaparsın. Ve belki benden çok daha iyi doktor olursun. Ve kendi yapacağın öğretmenlikten de çok daha iyi doktor olabilirsin.
Belki de ilaç verdiklerimin çoğu ölür.
He?
İlaç verdiklerimin çoğu yaşamaz.
<laughs> Eğitimini alırsanız her şeyi yapabilirsiniz. Yeter ki eğitim alın.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Affedersiniz. Daha önce demiştiniz fiziksel ve ruhsal hastalıkların çoğu bağırsaklarla nasıl ilişkisi oluyor? Şu an biraz açıklayabilir misiniz?
Tamam, anlatayım biraz bağırsakları. Esasında bağırsakları şöyle düşünün. Uçsuz bucaksız bir çayır düşünün. Yemyeşil, şahane. Tabii gördüğümüz otların dibinde görmediğimiz böcekler yaşıyor. İşte bağırsaklar da esasında villi dediğimiz her biri bir ot gibi olan böyle girintili çıkıntılı maddelerdir. Aralarında da bakteriler yaşar. Bunların çoğunluğunun probiyotik dediğimiz hani faydalı bakteri olması gerekiyor ve tabii aralarında kötü bakteriler de var. Çünkü vücut bir denge halinde. Niye? Kötü bakteri olması olur muydu? Şimdi kötü bakteri olması olmazdı. Elma ile ilgili bir şey unutursam onu da bana hatırlatın, söyleyeceğim. Faydalı bakterilerin olma gereği kötü bakterinin olmasındandır. Eğer kötü bakteri olmasaydı iyi bakteri olmazdı. Vücutta bir denge var. Çünkü yaşam tek yönlü olmuyor. Bir uyarıcı olması gerekiyor. Yani stres diyor ki herkes stres kötü. Kardeşim eğer stres olmasaydı sen yaşamazdın. Stres gerekiyor senin yaşaman için. Yani senin ölmen için doğman gerekiyor. Doğmadan ölemezsin. Şimdi ölüm kötüyse doğum da kötüdür. O yüzden vücutta zararlı bakteriler de var, iyi bakteriler de var. Ama bunlar bir denge halinde kardeşçe yaşıyorlar. Birbirini kontrol ediyorlar. Herkes birbirinin sınırını biliyor. Fakat zamanında anne dedik ya, anne sütü emmedi. Anne sütünün görevi sekretör immünoglobulin A denilen bağışıklık sisteminde görevli 5 tip immünoglobulin vardır. İşte immünoglobulin G, IgM, immünoglobulin A, D ve E. E işte alerjilerde ön planda olan, işte A özellikle bağırsak enfeksiyonu ya da yüzeyel enfeksiyonlarda görevli maddedir. İşte G ve M de enfeksiyonun türüne göre uzun ve kısa vadede ortaya çıkan immünoglobulinlerdir, antikorlardır.
Anne sütünde immünoglobulin A olması gerekiyor ve bu immünoglobulin A bağırsağa girdiği zaman toprağı verimli hale getiriyor. Yani bir toprağı işliyor, onu ne bileyim hormonluyor gibi düşünün. Boyuyor diyorum ben duvarları ve mükemmel bir bağırsak oluyor. Ama eğer kalite düşükse ya da miktar azsa işte 100 metrekare o da duvarınızın 50 metrekaresi boyanıyor, 50 metrekare boyasız kalıyor. Ya da boyasının kalitesi çok düşük, boyuyorsunuz ama arkadan hala duvar gözüküyor. Bağırsaklar da o vaziyette. Kişiler arasında böyle bir fark ortaya çıkıyor. İşte 1'den 10'a kadar numaralandıralım. Bir numaralı bağırsağa çok hafif bir zarar verecekken gelse bile, yani azıcık tırnağımızla bile şey yapsak o boyayı çıkartabiliyoruz. Ama boya çok kuvvetliyse ve korumalıysa ona cihazla, bir takım aletlerle ancak boyayı kanırtarak çıkartabiliyoruz. İşte bağırsaklar herkesin hassasiyet derecesi değişik oluyor. Ve nasıl otlardan geçerken basarsanız üzerine otlar tahribat olur, toprak gözükür. İşte bağırsak içinde de zaman içinde yediğimiz kimyasal maddeler, deterjanlar, özellikle bulaşık deterjanları ya da ağrı kesiciler alıyoruz. Ağrı kesiciler kan dolaşımı bozuyor. Bir de ağrı kesiciler zarar vermesin mideye diye antasitler içiliyor. Şimdi antasitlere gelelim. Onu da araya gireceğim.
Koruyucu. Mide koruyucu gibi olan.
Mide koruyucular. Ya şimdi soru soruyorum. Allah ceza olsun diye mi sizin midenize asit koydu? Ya bunlar öyle bir numara yapayım ki bunlar midenin cayır cayır yakayım. Ya asit var, her şeyi yok ediyor, eti falan parçalıyor, sebzeleri. Midemize zarar yok. Niye? Sorulması gereken soru bu. Çünkü bedenimizde mukus dediğimiz bir tabaka vardır. Mukus dediğimiz tabaka hani affedersiniz sümük gibi bir maddedir. Ve bağırsağın nefes yollarımızın, midemizin içini kaplar. Ve bu asidin zarar vermesini engeller. Fakat zaman içinde bu mukus erir, kalitesini yitirir. İşte kan dolaşım bozukluğu, değişik vitamin eksikliğinden dolayı. Ve kişi de, kitapta bunların hepsinin mekanizmasını da anlattım, zarar vermeye başlıyor. Şimdi siz antasit kullandığı zaman ne oluyor? Bir, asidin kalitesini azaltıyorsunuz. Asit bozulduğu için artık gıdalar sindirilmeden bağırsağa geçmeye başlıyor. Midenin devreden çıkartmış oluyorsunuz, bağırsağa yük bindiriyorsunuz. İki, asit aynı zamanda bir blokaj etkisi oluşturuyor. Yani gıdalar içindeki mikropları öldürüyor. Asit ortamda geçemiyor. İlk önce ağzınızda çiğniyorsunuz, alkaliye müdahale ediyorsunuz bir takım enzimlerle. Orada öldürüyorsunuz. Yapmıyoruz ya biz bunu. Ondan sonra mideye iniyor, asitle karşılaşıyor. Asit geri kalanları öldürüyor ve bağırsaklarımız artık mikropsuz, sindirilmeye hazır gıdaların geçmesi gerekiyor. Ama biz bu antasitleri kullandığımız için mikroplar geçiyor, zararlı mikroplar ki bu zararlı mikroplar bizim faydalı zararlar arasındaki dengeyi bozuyor. Bir anda öyle olay başlıyor. İki, kullandığımız deterjanlar ya da hormonlu gıda ya da böcek ilaçları gibi maddeler bağırsağımızdaki epiteli öldürmeye başlıyor. Bir de sindirilmemiş gıdalar geçiyor.
Karman çorman bir arazi durumuna geçiyor bizim bağırsaklarımız. Ve artık yeşilliğin olmadığı, toprağın gözüktüğü, çatladığı, tohum atsanız tohumu tutmadığı, su koysanız suyun diplere gidip hatta mineralleri yok ettiği bir toprak ortaya çıkmış oluyor. Aynı benzer bağırsaklarda artık oluyor. Gıdalar tam sindirilmediği için bağırsaklarımızdan içeri geçerken her gıda maddesi hem minimum haline geçmesi lazım. Yani siz bir cümle yediğinizi varsayın. Bağırsağınıza gelirken bunlar kelime haline geçiyor. Bağırsağınızdan kana geçerken de harf haline geçiyor. Kana geçtikten sonra bu harfler tekrar birleşip ihtiyacınıza göre yeni kelimeler oluşturuyor. Yeni cümleler kuruyorsunuz. Her organınızda bu maddelerden ibaret. Ama sindirilmemiş gıdalar kana geçmeye başlayınca vücudunuz bunları alarm olarak kabul ediyor. Çünkü A harfi geçmesi gereken K, E, 2 harf geçiyor. Bağışıklık sistemimiz bunu yok etmek için uğraşmaya başlıyor. K ile A'yı yok etmek için uğraşırken sizin beyninizde, kalbinizde, karaciğerinizde, böbreğinizde K, A nerede varsa orayı da yok etmeye başlıyor. Pankreasınızda varsa pankreası da yok etmeye başlıyor. Yani bağırsaktan tam olarak parçalamadan geçen gıdalara karşı bağışıklık sisteminiz görev görmeye başlıyor. Eğer bağışıklık sisteminiz zayıfsa zaten böyle bir durum ortaya çıkmıyor. O da başka bir yola gidiyor. Ama genelde bağışıklık sistemi bunlara karşı duyarlı ve tanıyor. Onları yok etmek için devreye giriyor ama işte romatizma, şeker hastalığı, kanser, Alzheimer gibi birçok hastalığın temelini oluşturuyor. Yani özeti bağırsağın kendi geçirgenliği bozması, sindirilmiş gıdaların geçmesi ve oradaki bakteri dengesinin bozulması. Bunlar tabii bir kısır döngü içinde birbirini gittikçe şiddetlendiriyor. Faydalı mikroplar gittikçe azaldıkça, zararlı mikroplar arttıkça K vitamini ve B vitamini yapımı da bozulmaya başlıyor. Sindirim daha da bozuluyor. İşte şişkinlikler başlıyor. Her şey gittikçe, bu birkaç yıllık bir süreç değil. 10, 20, 30 yıllık bir süreç. Ondan sonra hastalıklar bu şekilde ortaya çıkıyor.
Hocam bir şey söyle. Elma.
Şimdi hocam ben bir şey söylemek istiyorum.
Elmas tamam.
Siz demiştiniz ki herkesin doğrusu farklıdır, tek gerçek vardır. Doğrular teknolojik şartlar, iklim şartları, etnik eğitim, sosyoloji ve benzeri şartlara göre değişmektedir.
Evet.
Aynı zamanda da algıda seçicilik kavramında da herkes baktığını farklı olarak, doğru olarak görmekte.
Evet.
Şimdi günümüze geldiğimiz zaman medyadan, basından izlediklerimi söylüyoruz. İsim vermek istemiyorum. Şimdi bazen bir doktor çıkıp onun doğrusu gerçeğe dönüşüyor. Bir Y doktor çıkıp Y'nin söylediği gerçek yalana dönüşüyor.
Evet.
Biz bu absürt durumu nasıl izah edebiliriz? Yani ben mesela bir tıp eğitimi almış bir insan değilim. Sadece şu anda size inanaraktan dinliyoruz. Bizim o zaman ne oluyor? Burada doğrular gerçeğe de dönüşebiliyor, gerçek de yanlışa dönüşebiliyor. Bunu nasıl izah edebiliriz?
Şimdi dikkat ederseniz ben zaten hiç öyle bir mesaj vermemeye gayret ettim.
Ama bizler için önemli.
Herkes kendi doğrusunu keşfetsin diye. Ben sadece size bazı gerçekleri anlatıyorum.
Hiçbir zaman şu gıda iyidir, şu gıda kötüdür demiyorum çünkü öyle bir şey aslında yoktur. Yani kimin için iyi, kimin için kötü ve hangi zaman için iyi, hangi zaman için kötü. Mesela şu anda herkes palto sahibi olmak ister değil mi sokakta dolaşırken? Ama eğer denizde yazın o palto sizin ölümünüzün sebebi olabilir. Yazın denize girerken bir palet giymek istersiniz ama o palet sizin başka bir yerde kaza geçirmenize, bir arabanın size çarpmasına sebep olabilir yolda yürürken. Yani iyilik ya da kötülük diye bir kavram da olmadığı gibi doğru yanlış kavramı da esasında o manada yoktur. Siz kendiniz için doğru olduğunu inandığınız şeyi yaparsınız, onu gerçekliğiniz haline getirirsiniz ve onu yaşarsınız. Bir başkası da gerçeği kendisi dilediği gibi yorumlar ve onu kendi doğrusu haline getirir, onun kaderini yaşar. Ve kaderler böyle ortaya çıkar. Bu defa bu sizin kendi elinizde olan bir şey. Çıkan doktorlara da siz hangisine inanırsanız, yani ben hep şöyle benzetme yapıyorum. Bir yolda giderken taşlı bir yol var, işte küçük bir toprak bir yol var, işte otoyol çıkışı var. Siz kafanızdaki sanrıya göre o yollardan birisini tercih ediyorsunuz. Eğer denize gitmekse niyetiniz, diyorsunuz ki ya bu denize de yakın yerde olduğunuzu tahmin ediyorsanız bu toprak yoldan denize ulaşabilirim diyorsunuz. Ama otoyol gitmez diyorsunuz. Ama eğer amacınız sizin denize gitmek değilse, bir şehre ulaşmaksa ya bu otoyol götürür beni herhalde, bu toprak yol oluşturmaz diyorsunuz. Haklı olabilirsiniz.
Ama inanmak zorundayım.
Ama bakın geleceğim.
Diyelim ki ben ameliyatlık bir durumu size geldim. Siz ameliyat olacak diyorsunuz.
Büyük resmi ilk önce bir defa vizyonunuzu geliştirmeniz lazım.
İnanmak zorundayım.
Yani amacınız ne, yapmak istediğiniz şey ne ve neye göre karar veriyorsunuz? Yani karar kriterini iyi oluşturmanız gerekiyor. Ben gene soru sorarken şöyle bir soru soruyorum. Kendinize de bu soru sorun. Ben bir koridordayım, 10 tane kapı var. Bir kapı plastik kapı. Hani tuvalet kapısına benziyor. Bir kapı bodrum kapısı gibi böyle derme çatma bir kapı. Bir kapı demir bir kapı. Böyle ama hani şöyle asma kilit takılmış bir kapı. Bir tanesi çelik bir kapı. İşte birisi mobilyalı bir kapı. Hangi kapıyı açarsınız? Hangi kapıyı açın?
Sağlam olur.
He?
Sağlam olur.
Bilmiyorum hangi kapıyı açıyorsunuz. Ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ki. Amacınız ne onu da bilmiyorum. Yani eğer odun kömürü almaksa benim şimdi kafamda şu bilgi var.
Ama ben öyle bunu konuştum.
Odun kömürü herhalde adam bu kapının arkasında saklamaz. <clears throat> Odun kömürü herhalde bu kapının arkasındadır diyorum. O kapıyı açarım. Tuvalet herhalde çelik kapının arkasında tuvalet olmaz diye düşünüyorum. O ana kadar ki bilgilerim, beklentilerimi şey yaparım.
Yani beklentilerimize göre kapıyı seçmemiz gerekiyor.
He. Ama beklentim hangisi ise hani Alice Harikalar Diyarında var ya, nereden ya amacın ne senin yani istediğin yoldan git fark etmeyecek. Ama bir amacın varsa o zaman devreye önceki edindiğin bilgiler devreye giriyor ve ona göre bir karar veriyorsun. Doğru ya da yanlış. Hiçbir amacı yoksa zaten hangi kapıyı açsa hiç farkı yok. Ama hayatın için bir şey yapmak istiyorsun. Hayatın iyi olsun istiyorsun. Ve kendini neye göre kapıyı seçeceksin? Yani en iyi kapı mı seni en iyi yere götürecek? Yani demin araba örneğini verdim. Amerika'ya giderken 1 milyon dolara bir araba almanın gereği yok. 1000 dolarlık uçak bileti senin işini görecek. Eğer amacın gerçekten Amerika'ya gitmekse. Ama eğer ortalıkta havaya arabaya binip hava atmaksa o başka. Yani vizyonun ne?
Onu ilk önce karar vereceksin. O yüzden herkes dediğini, istediği şeyi konuşabilir. O şunu der, bu bunu der. Sen doğruya da inanabilirsin, öteki doğruya da inanabilirsin. Gerçeğin hangisi olduğunu bilmiyorsun. Bunu anlamak için kendini tanıyacaksın. Benim anlatmaya çalıştığım şey, oynanan oyunu görün. Eğer siz kitabı içindeki bilgileri okuduğunuz zaman şunu net olarak göreceksiniz. Kendinizi göreceksiniz. Ben kimseye sen şusun demiyorum. Siz orada hangi mantıkla düşündüğünüzü öğreneceksiniz. Yani ben bu mantıkla düşünüyormuşum diyeceksiniz. Demek ki ben geleceğime de bu mantıkla karar veriyormuşum diyeceksiniz. Yani bunu siz algılayacaksınız. Ben söylemeyeceğim. Ve eğer onu öğrendiğiniz andan itibaren bitti. Her şey mükemmelleşti.
Uyanma zamanı.
Evet.
<laughs>
Uyanmanız için yazdım kitabı. Yani benim dediğim yapın diye değil.
Anlıyorum ben. Benim söylemek istemediğim o değil.
Siz onu keşfedin. O yüzden
Hastalığın tedavisi doktorla ilintili. Ben size veya X kişi hayır.
öyle bir şey yok. Hastalığın tedavisi doktor ilintili değil.
Ama hastalığımı nasıl tedavi edeceksiniz? Ameliyatla olacaksa
Sizin düşüncenizle alakalı. Onu anlattım.
anlattınız ama şimdi ameliyat gerekliyse siz var diyorsanız diğeri yok diyorsa hangisine ineceğim?
Sanrı. Sanrı.
Ama işte o değil. O şansa kalıyor.
Bakın siz ona razısınız.
Ama ben şanslı o.
Ameliyata razısınız. Bakın ameliyata razısınız ve ameliyat olabilirsiniz. Bu sizin kaderiniz olacak. Bakın bizim öğrenciliğimiz zamanında mide ülseri için bir ameliyat yapılırdı. Şimdi o ameliyatı bir doktor yapsın, hapse atılır.
Evet.
Cana kastediyor diye. Şimdi herkes safra kesesini aldırıyor. Ya 10 yıl sonra safra kesesi ameliyatı olmayacak. Yani zihinsel olarak hazır değiliz bazı şeylere. O yüzden aynı şey karşımıza çıkıp çıkıp duruyor. Teknolojiyi kullanıyoruz bazen faydamıza ama çoğunlukla teknolojiyi zararımıza kullanıyoruz. Tabii ki ameliyat olmanız gereken durumlar olabilir. Artık belli noktaya gelmişsinizdir. Şu anki teknolojiyle bir şey yapamayacağızdır. Ya da çok zaman geçecektir. Olur ameliyat. Çünkü kar ve zarar hesabına göre ama siz meraklısınız ameliyat olmaya. Mesela ben tiroidde çok görüyorum onu. Herkes tiroidini nodülü aldırmaya gayret ediyor. Yani nodülü aldırınca nodül yapan sebebi aldırıyorsa vücudundan. Nodül gitti. Ama nodül yapan sebep orada. Ve o tekrarlayacak. Duruma göre karaciğerine, böbreğinde başka bir hastalığa sebep olabilir. Onu görmen lazım. İşte uyanman gerekiyor. Sen zihinsel olarak hazır olduğun zaman, ben doktor olduğum için mesajı belirtiler ve hastalıklar üzerinden verdim. Bunu bir başka uzman kendi mesleği yönden de verebilir. Ama fark etmeniz gereken şey şu. O düşünce yapısını gördüğünüz zaman farklı düşünce diye gördüğünüz şeylerin aslında birbirinin farklı düşünce olmadığı, hepsinde aynı düşünce yolunda birbirine zıt olan düşünceler olduğu göreceksiniz. Ama hepsi aynı bir düşüncenin eseri. Zıt olması bir şey değiştirmiyor. Benim vermek istediğim mesaj farklı bir zihinsel yöntemle düşüncenizi değiştirmek ve kaderinizi elinize almanız gerektiği. Kurban psikolojisinden çıkıp hayatınızın kahramanı olmanızı öneriyorum. Ve aslında ihtiyaç duyduğunuz her şeyin kendi içinizde olduğunu söylüyorum. Ama bunun için duygu ve düşüncelerimizi değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü neyi değiştirdik? Eğer duygu ve düşünceleriniz gene bu şekilde olacaksa sonuç bir şey değişmeyecek ki. Gene aynı noktaya varacağız. Yani aynı trene binip aynı durakta inmek gibi. Hep aynı reaksiyonu veriyoruz. Ama ben böyle duygusal bir insanım. Ne yapayım duygusalsa?
Duygusal ölüm.
Duygusal olarak da diyelim ki ben bir trafik kazası geçirdim örneğin ve kendimde değilim. Beni hastaneye götürdüler. Ameliyat ettiler mesela. Benim isteğim dışında oldu olan bir olay.
Şimdi o konuya hiç girmiyorum. Niye girmiyorum?
Ama işte bunlar şey şartlar işte.
Bakın. Niye girmiyorum? Aslında ondan da sorumlu sizsiniz. Bakın ben ne yaptım biliyor musunuz? Bakın tanıdığım şimdi 5-10 kişi için oturdum. Şu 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 insanlar gelmeyecek dedim. Hepsi gelecek olan insanlardı buraya. Ortaokuldayken böyle bir yeteneğim vardı benim. Korktuğum için kendimden o yeteneğimi sıfırladım. Çünkü şuna karar verememiştim. Ben mi düşündüğüm için o şeyler gerçekleşiyor yoksa olacak şeyleri önceden mi hissediyorum diye. Ama dedim şu şu insanlar gelmeyecek, bir nedenleri olacak dedim. Hava durumu olacak, sakatlık olacak, acil bir iş çıkacak ve hepsi dediğim gerçekler gerçekleşti. Niye biliyor musunuz? Onlar hepsi çok iyi insanlar. Ama kendilerinin bile fark etmediği bir nokta var işlerinde. Kendileri bilmiyorlar. Ama o noktayı ben görüyorum. Ama söylemem. Ama onu yaptı. Kaderi oldu artık onun. Keşfetmeniz gereken nokta bu. Buna izin verecek olan sizsiniz. Siz izin vermezseniz asla bir şey gerçekleşmeyecek. Sizin kaza geçirmeniz de ilahi plan diyelim ne derseniz deyin, sizin esasında. Neden sonuç ilişkisi bilmiyoruz. Bakın.
Karmasıyla alakalı. Karmasıyla.
Karma diyebilirsiniz, her şey diyebilirsiniz.
Evet, kader.
Ben zaman konusunu da yazdım kitapta. Çok basit örnek lazım. Şimdi bakın.